Evet, herkese merhabalar. Değerli velilerim, kıymetli öğrenciler, değerli zümrelerim. Bugün 3 harf sonunda öğrendiğimiz bazı hece ve kelimeler var. Onları pekiştirme namına bazı çalışmalar yapabilirsiniz evde, sınıfta. Öğrencilerin de eğlenebileceği, eğlenirken öğrenebileceği bazı çalışmalar çok basit. Birincisi şöyle tanıtmak isterim. Bir kare oluşturuyorsunuz. Bir karton kutudan olabilir veya hazır bir ilaç kutusundan olabilir. Etrafına bu şekilde beyaz kağıtlar veyahut da güzel yazı defteri şeklinde yapıştırıp her tarafına öğrendiğimiz hece ve kelimeleri yazdıktan sonra öğrencimizle atınca havada en son hangi kelime kalmışsa onu okumasını sağlıyoruz. Yine aynı şekilde siz atarsınız. En şeklinde okur. Yanlış okuyan olursa sırası değişir. İkili oynatabilirsiniz. Birinci sınıfa giden komşu veya kuzenleri varsa siz de kendiniz oynayabilirsiniz. Bu birinci etkinliğimiz çok güzel, zevkli bir etkinlik. Bu şekilde atarak üstte kalan kelimeyi öğrencimiz okumaya çalışacak. Bir diğer etkinliğimiz şöyle bir kağıttan göstereyim. Kendiniz de oluşturabilirsiniz. Hazır internette de var. Kare şeklinde de olabilir, dikdörtgen şeklinde de olabilir. Bunu bu şekilde kesiyorsunuz ve bütün öğrendiğimiz yine harf, hece ve kelimeleri alt alta yazıyorsunuz. Elmanın üst tarafı ve alt tarafı üst üste gelecek şekilde <clears throat> katlamasını yaptıktan sonra bu şekilde her açışta hem tırtıla da tırtıl da yapabilirsiniz. Yarım elma da olabilir. Birleştirince bütün elma olacak şeklinde. Bunu da yine öğrencilerimizle çok güzel pekiştirme çalışmaları yapabilirsiniz. Bir diğer etkinliğimiz de bizim çocukluğumuzdan kalma bir etkinlik. Umarım hatırlarsınız. Bu şekilde hem aritmetik bilgisi öğrendiğimiz sayılar şimdiye kadar 3'e kadar verdik. 3. harfte. 3 ve 4 rakamına kadar öğrencilerin aritmetik bilgisini de geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda içine <clears throat> öğrendiğimiz hece ve kelimeleri yazarak öğrencimizle çok güzel bir oyun <clears throat> oynayabilirsiniz. Bunu da göstereceğim nasıl katlanıp yapıldığını ama mesela örnek veriyorum. Öğrencimiz 2'yi seçecek. 2'yi 4 kere aç kapat diyecek. 2'yi açacak. 1, 2, 3, 4. İçeride yazan kelimeyi okuyacak anne diye. Bilirse devam edecek. Diyecek ki mesela 3'ü 5 kere aç kapat. 1, 2, 3, 4, 5. İçeride yazan kelime şurada an şeklinde okuyacak. Veya biri seçecek, 2 kere diyecek oynat. 1, 2 diyecek ve buradaki kelimeyi nane diye okuyacak. Çok eğlenceli, zevkli, öğrencimizin de zevkle öğrenebileceği 3 etkinlik paylaştım. Dediğim gibi birincisi kare oluşturuyoruz, zar gibi. Etrafına öğrendiğimiz kelimeleri yazabiliyoruz.
Diğeri tırtıl yapabilirsiniz, bir meyve yapabilirsiniz. Bu şekilde oluşturabilirsiniz etkinliğimizi. Diğeri de dediğim gibi bizim çocukluğumuzdan kalma, sıkılınca oynadığımız, eminim büyükler hatırlayacaklardır bu oyunu. Çok da zevkliydi, böyle hiç sıkılmadan uzun dakikalarca, saatlerce bunu oynardık. Öğrencimiz de eminim bu 3 tane çalışmamızı çok beğenecek. Bunu hem sınıfta oluşturabilirsiniz, yapabilirsiniz, hem de <clears throat> evde veliler yapabilir. Şunun hemen katlanmasını gösteriyorum, çok kolay. Kare bir tane kağıt ayarlıyorsunuz sayın veliler ve zümrelerim. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle kare bir kağıt ayarlayın. Kare olması çok önemli çünkü katlanma esnasında zorluk yaşatmasın. Şöyle kare olacak. Önce bunları uçak yapar gibi dört kenarından katlıyorsunuz. Tam tersini çeviriyorsunuz. Yine üçgenin üzerine gelecek kısmı da yine uçak gibi katlıyorsunuz. Ondan sonra şunları birbirine bakacak şekilde kare şeklinde olacak şekilde katlayıp güzelce izleri yaptıktan sonra bu şekilde parmaklarımızı geçiriyoruz ve sayıları ve harf heceleri içine yazarak bu şekilde oyunu başlatabiliyorsunuz. Hemen tekrar kısaca gösteriyorum. Kare bir kağıt, uçak yapar gibi hem en başından göstereyim tekrar hızlıca. Kare bir kağıt, uçak yapar gibi karşılıklı kenarlarını birbirine dengeleyecek şekilde oturtuyoruz. Arkasını çeviriyoruz. Yine üçgenin içe bakan kısmından yine uçak yapar gibi köşelerini kıvırıp ortada birleştiriyoruz. Ondan sonra birbirine bakacak şekilde kare şekline getirip iyice katlama yerlerinden ütülüyoruz ve içine hece, harf veya kelimeleri yazdıktan sonra bu şekilde sayıları yazıp öğrencimizi oynatabiliriz. Bu pekiştirme çok önemli. Dikte de yapabilirsiniz. Mesela buradaki çıkan kelimeleri boş bir kağıt vererek bu oyunda da olabilir. Mesela diyelim ki attı çocuk, en geldi. Hem gördü, sonra bakmadan ayrı bir kağıda en yazmasını isteyebiliriz. Bu çok çok önemli. Uygulamanın son aşamasıdır dikte çalışması. Eğer bir çocuk, bir öğrenci dikte çalışmasını eksiksiz yazabiliyorsa çok büyük yol kat etmiş demektir. Meslektaşlarım bilir. Dikte çalışmasını yapan çocuk artık okuma yazmaya hazırdır ve okuyordur. Yani artık telaşlanacak bir durum yoktur. Sadece peşi sıra verdiğimiz diğer harfleri birleştirerek yeni kelime ve heceleri kendiliğinden oluşturduğunu zaten göreceksiniz.
Hepinize kolay gelsin diliyorum. Tekrar söylüyorum, bir önceki videomda bahsetmiştim. Kesinlikle sabırlı olun. Öğrencileri bir yarışa sokmayın. Kıyaslama yapmıyoruz. Bu okuma yazmayı eninde sonunda öğrenecekler. Nörolojik bir sorun yoksa kimisi yavaş, kimisi hızlı. Yeter ki siz sakin, sakin ve sabırlı olmaya gayret gösterin. Dediğim gibi bir sürü etkinliğimiz var. Bunları sizinle paylaşacağım yeri geldikçe. Eğlenirken öğrenecek ve siz de stressiz ve kaygısız bir zaman geçirmiş olacaksınız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.